Tamam. Tamam. Hadi sakinle. Hadi kuzum. Hmm. Çok huysuzlandı. Zor sakinleştirdim Necip'imi.
Havva bu çok güzel be.
Ya evet. Annem seni görmedi değil mi?
Yok yok. O şimdi öyle uykusunda.
İyi iyi. Aman iyi. Ay Necip vallahi ağlayacak.
Bir öpücük be. Havva sustur, çabuk sustur.
Ya bu oyuncak bebek mi düğmesine basınca sussun Necip? Allah Allah, uykusunu alamadı çocuğum.
Annem görürse mahvolurum ya.
O zaman sen git annemi oyala.
Tamam, nasıl oyalayayım?
Bilmiyorum nasıl oyalayacaksın. Hadi git. Hadi.
Aa, televizyondan da gelmiyor bu ses.
Darıldım cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana.
Ay! Allah'ım ya.
Darıldınsa barışalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, dudi dilim, ben yanıyorum ama Allah, çok seviyorum.
Ay sen ne yapıyorsun? Sen eşeğini mi sünnet ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne olacak işte halimde, şarkı söylüyorum işte böyle. Esmerim güzelim, dudi dilim.
Ay Allah. Aa, saat kaç oğlum senin bu saatte burada işin ne?
Hiç. Buraya müşteri getirdim de bir de Havva'ya bakayım dedim, o da uyuyormuş.
İyi yaptın. Sen gel. Türkü bağır çağır. Beni uyandır. Havva'yı uyandır. İyidir oğlum iyi. Uyandır biz de ayakta olalım.
Esmerim güzelim, dudi dilim, ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum. En çok da burası takıldı dilime. Ne biçim nakarat ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen tam Türkiye başlamadan önce bir
<laughs> Diyor sesi anne, ben işte türkü söylüyorum ya.
bebek sesi bu.
Anne ne bebek sesi?
Basma ya bebek sesi. Çek bakayım önümden. Yahu çekil önümden.
Ah be oğlum be. Ah benim güzel oğlum. Ah canım ya. Ah canım. Ben niye böyle bir anneyim? Ben niye senin sözüne güvenmeyen bir anneyim? Ben ne zaman sana inanan bir anne olacağım?
Ay sen beni affet. Allah da affetsin be çocuğum.
Ay ben niye böyleyim? Aman be Meliha, şu çocuğa ettiğine bak yahu. Of!
Aman.
Darıldın mı cicim bana? Hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan Barış.
Ya ama sen çok güzelsin. Çok güzel. Hmm. Hmm.
Oh.
Ben de İstanbul'dayım uzun zamandır. Yani Ankara'dan yıllar öncesinde geldik biz yani aile.
Aman. Çok şükür nihayet çıkabildin odadan.
Ya işte bugün böyle çok fazla başım ağrıdı.
Hmm.
Yani kesinlikle bana yok ben gelemem şöyleydi böyleydi diyebilecek bir insan değil zaten. Benim yanımda...
Çocuktan bir haber var mı? Yani ailesini buldular mı?
Yok anne, bakıyorlarmış işte. Bulamazlarsa belki de devlet kurumuna verirler.
Ay Allah saklasın. Aman o da pek fena bir şey ya. Aslında biliyor musunuz? Ben bir ara sizden kuşkulanmadım değil ha. <laughs> Vallahi. Şimdi bunlar dedim kıyamayacaklar. Çocuğu veremeyecekler. Ondan sonra geri dönüş olmayan bir yola girecekler. Oo! Ayıkla pirincin taşını. <laughs> Neyse. <laughs> Utandırdınız siz beni. <laughs> Gene. <laughs> Aman ailesine kavuşsun tez elden.
Ne zaman geleceğini bilemiyorsun. Güzel kardeşim. Bir şey değil yani. Gidip bakkaldan elma almak gibi bir şey değil. Şu elmanın kırmızısından alayım, yok yeşilini alayım diye bir şey yok yani
Oğlum,
Baktım ki
aşkta.
Anne bunların sesi duyulmuyor hiç.
mantık devreden çıktı, ben kendim geri
Ne dedikleri anlaşılmıyor.
Ya yok öyle bir şey.
Evet evet.
Ya çıldırdınız mı siz?
Evet, e,
Oğlum kız şunun sesini.
Zaten genel, konuştuk.
Hafize'nin de evinden beter hale geldi. Mahalleye yayın yapıyoruz.
Emre kendinden örnek verdi.
Aa!
Böyle böyle diye.
Kız!
Ben de dedim ki ben dedim öyle bir şey istemem. Benim Ben neredeysem kadınım da orayı olmak zorunda.
Tövbe tövbe ya.
Ama Emre burada da mutlu olabileceğini söylüyor.
Sesi miydi o?
Orada daha rahat yaşayacak.
Ne, ne mi ses? Bebek mi sesi anne?
Burada çünkü ev kiraları fazla, belki kazanacağı para fazla olabilir ama gideri de daha fazla olacak.
Kız basmaya bebek sesi. Oğlum kızsana şunu.
Orada az gelir olacak.
Anne sen de şimdi bak, sen de alışmışsın kulağında yer etmiş.
Ama fazla gideri
Yoksa ne bebek sesi?
Televizyondan o, televizyondan.
Kız bizim öbür odada televizyon mu var?
Ay ay vallahi başım bir... Of çok tuttu. Ben bir hemen ilaç alayım.
Zaten tabii ki de valizimi alır, eşimle beraber çıkar giderim.
Tövbeler olsun ya Rabbi ya.
Ama bizim bir seçenek şansımız...
Yavrum sus ne olur. Şşş, tamam. Tamam ne olur ağlama. Hii, ne olur ağlama.
Ateşin mi var senin? Yok, düşmüyor bunun ateşi. Necip!
Ya yok öyle bir şey.
Necip yetiş!
Aa!
Ne oldu?
Ay bir de çocuk yok diyorsunuz bana.
Necip çocuk yanıyor.
Tamam. yüz on ikiyi arayayım o zaman ben, değil mi?
Ay Allah'ım ya Rabbim evladım ya. Ay ben çok fena oluyorum ay Allah'ım.
Ambulans çağırayım ben.
Ay annem. Ya benim çocuğum yanıyor burada. Sen bilirsin ne yapılır Allah aşkına.
Çocuğum havale geçiriyor. Aç üstünü aç çocuğun üstünü aç. Evladım bu kadar sarılmaz. Çocuk ateşlenmiş havale geçirir. Evladım gel. Gel çocuğum gel bebeğim gel gel ya. Çocukların üstü örtülmez. Anlıyor musun? Ateşi varken çocuk örtülmez. Yok canım benim.
Ya kötü bir şey olursa?
Ah ya. Olmaz çocuğum olmaz. Çocuklar böyle havale geçirirler. Siz de geçirdiniz. Bir şey olmaz. Sen taksiyi ayarla çocuğum. Taksiyi ayarla, hastaneye götürelim biz bu çocuğu. Hadi yavrum. Tamam yavrum, tamam yavrum. Katiyen örtmeyeceksin. Ateşi çıkan çocuk kapatılmaz, örtülmez. Tam tersine soyacaksın çocuğu. Tamam yavrum. Tamam bebeğim, tamam bebeğim.
Aa, kız anne, e bunlar vermemişler bebeği.
O çocuk Sinan'ın, bak buraya yazıyorum.
Geldim. Sizin sokağın başındayım.
E, anne, benim çıkmam lazım.
Kız gecenin bu vakti nereye?
Şey, e, Hidayet ablaya e, belki şey diyorum işte Meliha ablaların bebekleri var ya, onunla ilgili belki onda haber vardır, kesin var.
Kız bizim bilmediğimizi Hidayet ne bilsin? Ortalık dedikoducularla dolu. Böyle gece vakti çıkıyorsun, bir daha çıkart. Vallahi çok ben...
Ay, ay, anne tamam, öptüm öptüm, tamam anne, hemen geleceğim hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.